Şey nerede? Salih nerede?
Fotoğraf çekelim sen söyle.
Özgür nerede? Özgür Bey geçelim. Sen şöyle geçebilirsin. Tarım müdürümüz gelince yer verirsin.
Süleyman Bey, bir bakmadan şöyle.
Değerli basın mensupları, TÜYAP olarak 16-20 Kasım 2016 tarihleri arasında bu yıl 10. kez düzenleyeceğimiz Adana Uluslararası Tarım Fuarı ve Sera Bahçe Fuarı'nın tanıtımı amacıyla tertiplediğimiz toplantıya hepiniz hoş geldiniz. Sizleri şahsım ve yöneticiliğini yapmakta olduğum TÜYAP Fuarcılık Grubu adına saygıyla selamlıyorum. Değerli basın mensupları, TÜYAP olarak bu yıl Adana'da Kitap Fuarı, İnşaat Fuarı, Kent Belediye Fuarı, Ağaç İşleme Makineleri Fuarı, Mobilya Yan Sanayi Fuarı ve en son düzenlemiş olduğumuz Mobilya Fuarı'nın ardından şimdi de karşınıza 10. kez düzenlediğimiz Adana Uluslararası Tarım Fuarı ve Sera ve Bahçe Fuarı ile karşınıza çıkıyoruz. Bu yıl bizim açımızdan çok başarılı ve çok verimli geçti. İnşallah bu başarı trendini tarım fuarımızda da iyi bir ziyaretçi kitlesiyle, kaliteli bir ziyaretçi kitlesiyle katılımcılarımızı buluşturmak suretiyle aynı başarı trendini yukarıya doğru taşıma ve devam ettirme umudu ve kararlılığı içerisindeyiz. Fuarımızı Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı, Adana Valiliği, Adana Büyükşehir Belediyesi, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği, Adana Ticaret Borsası, Adana Ticaret Odası, Adana Sanayi Odası, Çukurova Bölgesi il ve ilçelerinin ziraat odaları, Türkiye Makina ve Mühendis Odaları Birliği Ziraat Mühendisleri Odası, Adana Şubesi, Çukurova Üniversitesi, Adana Çiftçiler Birliği, Adana İli Arı Yetiştiricileri Birliği, Adana İli Turunçgil Yetiştiricileri Birliği, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği, Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği destekleriyle düzenliyoruz. Yine fuarımızın ana işbirliği yaptığımız kuruluşları Çufaş ve Tarmak 1. Şunu büyük bir mutlulukla sizle paylaşmak istiyorum. Adana Tarım Fuarı, yarın açılışını yapacağımız Adana Tarım Fuarı bir önceki yıl düzenlediğimiz fuara göre %20 oranında büyüdü.
Bu %20 oranında büyümekten kastettiğim, geçen sene standlarını açmış olan firmaların toplam kullanmış oldukları stand alanı %20 oranında genişledi. Yine aynı oranda da katılımcı sayımız arttı. Bu ne anlama geliyor? Daha fazla katılımcıyla, çok daha fazla ürün ve hizmet gamıyla yarın fuarımızı açıyoruz. Bu birinci güzel haber paylaşacağımız. İkinci güzel haber de Adana ilinde tarihinde ilk defa bir fuar uluslararası ihtisas fuarı unvanını kazandı. Bir fuarın uluslararası nitelikte olabilmesi için TOBB tarafından konulan belli kriterler var. Bu kriterleri düzenlenmiş olduğu yıllar bazında tutturabilmesi gerekiyor fuarın. O kriterleri yabancı katılımcı ve yabancı ziyaretçi bakımından tutturan fuarlar uluslararası ihtisas fuarı unvanını kazanıyorlar. Ve biz de çok büyük bir gururla şunu ifade ediyoruz ki 10. yılında TÜYAP Adana'da, Adana Tarım Fuarımızda uluslararası niteliğe kavuşan ilk fuarımız oldu. Darısı diğer fuarlarımızın başına diyerekten bu mutluluğu da sizlerle paylaşmak istedik. Peki uluslararası ihtisas fuarı unvanı kazanması bize ne katacak? Öncelikle şunu katacak. Uluslararası unvanıyla birlikte fuarımız dünya uluslararası fuar takvimine de girmiş oldu. Aynı zamanda katılımcılarımız daha yüksek oranda devlet teşviklerinden yararlanabilir hale geldi. Bunun da ötesinde uluslararası unvanı ve Adana'nın yan yana geliyor olması da hem Adana'nın ülkemiz fuarcılık sektöründeki konumu hem de Çukurova bölgesinin tarım sektöründeki konumunu vurgulamak ve pekiştirmek bakımından da muazzam bir öneme haiz. Efendim 253 firma temsilciliği ve kuruluş katılımcımız ürünlerini ve hizmetlerini yarın itibariyle tüketicimizin ve aynı zamanda da iş dünyamızın beğenisine ve bilgisine sunacaklar. 30 bin metrekarelik toplam alanda fuarımızı organize ediyoruz. Ve önemli bir buluşma platformu olarak da Türkiye'nin en kaliteli, en iyi tarım fuarları arasında yer almış olan Adana Tarım Fuarımızın bu yükselme trendiyle daha da yukarı seviyelere doğru taşınacağı hedefimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim bir güzel bilgi daha. Bu yıl 9 farklı ülkeden 150'nin üzerinde yabancı iş adamı da yeni iş bağlantıları kurmak üzere bugün akşam saatleri itibariyle Adana'mıza gelmeye başlayacaklar. Artık bu yabancı heyetler, yabancı iş adamı ziyareti, yabancı iş adamı heyetleri de bizim Adana fuarlarımızın bir mütemmim cüzü, ayrılmaz parçası haline geldi. Bu sayede hem ciddi ihracat bağlantılarına imza atabilme şansımız oluyor, hem de Adana'mızı ve Çukurova bölgemizin de turizm potansiyelini ve güzelliklerini de bütün dünyaya tanıtabilme imkanımız oluyor. Hangi ülkelerden misafirlerimiz var? Gürcistan, Azerbaycan, Mısır, İran, Irak, Makedonya, Sırbistan, Ukrayna ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden misafirlerimizi inşallah fuarda ağırlayacağız.